İkizlerin yönetici güçleri var hanımefendi.
Hadi hackerları yasaklayalım.
O sevgililer harika yöneticiler olacaksınız. Bravo.
Dükkan kardeş, bana gizli bir şans bloğu ver.
Tabii, sadece Robux ile satın alman gerekiyor.
Ama ben...
Hey dostum, ne haber? Beş şanslı blok lütfen.
Küçük Sammy, T tabii ki.
Tabii ki.
Hey, neden ona verdin, bana değil?
Kardeşin mi? Üzgünüm küçük Jandel. Senin de bir yönetici olduğunu unuttum.
Herkes unutuyor. Sadece babama ve anneme benzemediğim için.
Bu küçük çocuklar yönetici güçlerini kötüye kullanıyorlar. Bedavaya beyin çürütmesi alıyorlar. Babanızı arayacağım.
Sakin ol huysuz adam, düşündüğün gibi değil. İşte fakir Bacon, tüm o gizli beyin çürütmeler senin için.
Vay be Sammy, sen en iyi yöneticisin.
Bacon, baksana da bir tane var.
Sadece bir mi? Sammy her zaman en iyi yönetici. İşte bu yüzden.
Yeter artık.
Üzgünüm kardeşim ama şimdi yollarımızı ayırıyoruz. Kendi oyunlarımı yaratacağım ki insanlar beni gerçekten fark etsin.
Seni özleyeceğim Jandel. Umarım beni kardeşin olarak sevmezsin.
Ben değilim. Benim için çok önemlisin.
Arkadaşlar, yardımınıza ihtiyacım var. Blox Fruits dolandırıcılarla dolu. Beni kurtarmak için her ikinizin gücüne ihtiyacım var.
Ona yardım edelim mi?